Pamuk, doğal bitkisel bir elyaf çeşididir ve pamuk bitkisinin kozalarından elde edilmektedir. Pamuk, kimyasal olarak pamuk mumu, yağı ve pamuk elyaflarından meydana gelen selülozdan oluşur. Pamuk elyaflarının antik zamanlardan bu yana kullanıldığı düşünülmektedir. Pamuk ipliği, pamuk bitkisinin tohumlarını saran lifli, lifli tüylerin bükülmesiyle elde edilen doğal bir maddedir. Doğal olduğu için de en sağlıklı elyaflardan birisidir arkadaşlar. Bu lifler boy ve kalınlık olarak değişiklik gösterirler ve e, emici özellik taşırlar. Bu da pamuğu yumuşak ve giyimde rahat bir hale getirir. Pamuklu kumaşlar nefes alan yapısı nedeniyle sıcak iklimlerde yaygın olarak giyilir. Çünkü serin tutar. Pamuğun esnek olması güçlü ve dayanıklı yapısındaki elyaftandır. Pamuğu diğer liflerden ayıran faktörler, ıslak iken emiciliği, dayanımı, yumuşaklığı gibi faktörlere ayırır. Bu sebeple genellikle iç giyimde, ev tekstilinde, çoraplarda, pijamalarda ve benzeri alanlarda tercih edilir. Pamuklu kumaşın özelliklerinden biraz daha bahsedelim. Pamuklu kumaşlar sıcak suda yıkanmaya ve sıkılmaya müsaittir. Asılarak kurutulabilir. Nemliyken ütülenirse kırışıklığı daha çabuk açılır. Kuru iken, kuru iken bu sıcak buharlı ütü ile ütülenebilir. Sentetikli, sentetikle pamuklu kumaş karıştığı zaman daha az kırışır ve kolay ütülenebilir bir hale gelir. Yıkandığı zaman pamuklu kumaşlar geç kururlar, içindeki elyaf nedeniyle. Su emiciliği çok yüksek olduğu için içindeki nemi zor kaybeder ve geç kururlar. Nemi iyi emer ve ısıyı vücudun dışına taşıyarak serin tutarlar. Statik elektrik oluşturmaz. Pamuk kumaş üretim aşamasında iyi boya tutar. Eğer ön işlem görmediyse yıkanınca genelde çekerler. Küf ve güneş ışığına uzun süre maruz kalırsa bozulur. Islakken kuru haline göre daha sağlam olur. Sentetik kumaşlara göre daha kolay kırışır ve ütü isteyebilir. Ayrıca kolay kirlenmesine karşın da kolayca temizlenir. Evet, paylaştığım e, pamuklu kumaşları da görüyorsunuz. E, çeşitli eğimlerde open end, ring e, gibi pamuklu kumaşlar paylaştım. Bunlar örme kumaşlar arkadaşlar. E, genelde e, örme kumaşlarda çok sıkça kullanılan bir elyaf pamuk. E, detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca yorum kısmına da yorumlarınızı yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.